Herkese yeniden selamlar. Bugün harika bir diyet tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi elimde leblebiler var. Bununla o kadar güzel bir kür yapacağız ki bir haftada dört kiloya kadar verdiriyor bu kür. Lütfen videoyu dikkatlice dinleyin. Bütün her şeyi eksiksiz yaptığınız takdirde dediğim gibi bir haftada dört kiloya kadar çok rahatlıkla verebilirsiniz. Leblebiyi çoğu kişinin çok sevdiğini düşünüyorum ve bu yüzden de bu kür size hiç zor gelmeyecek. İçindekiler zaten çoğu kişinin çok sevdiği şeyler. Hemen ben malzemelerimi hazırlarken bir yandan da size nasıl tüketmeniz gerektiğini de anlatacağım. Biliyorsunuz ki leblebi kan şekerinin düşmesini önlüyor. Böylece tatlı tüketme ihtiyacınız azalıyor arkadaşlar. Bu da size fazla kaloriden kurtulma şansı veriyor. Tatlı ihtiyacınız giderildiği için ve sizi tok tutacak, mide asidinizi de dengeleyecek aynı zamanda. Şöyle iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı da olur. Yani iki üç arası yemek kaşığı kadar leblebimi alıyorum blenderıma ve bunu toz haline getireceğiz. Bakın bunu evde yapmanız gerekiyor. Leblebi tozu lütfen kullanmayın. Sadece kendiniz öğüteceksiniz. Ve içerdiği lif bakımından arkadaşlar sindirime fayda sağlıyor, metabolizmanızı hızlandırıyor, kilo vermenize aşırı derecede yardımcı oluyor. Aynı zamanda reflü, gastrit gibi mide rahatsızlıklarınız varsa sıklıkla tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü leblebi midenizin öz suyunun emilmesine yardımcı olacak. Aşırı derecede tok tutan bir besin aynı zamanda. Şöyle toz haline getirdik. Evet, hemen şimdi kürümüze başlıyoruz. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa her diyette olduğu gibi bunda da mutlaka doktorunuza danışın arkadaşlar. En önemli kısmı mutlaka bir hafta boyunca uyguluyorsunuz. Bir haftadan sonra kesinlikle devam etmiyorsunuz. Ara verip vücudunuzu dinlendirmeniz gerekiyor. Şimdi günlere gelecek olursak ilk üç gün üçer öğünde bu karışımı hazırlıyorsunuz. Yani sabah, öğlen ve akşam bu leblebi yoğurt karışımını yiyorsunuz ve bol bol su, bitki çayı içiyorsunuz. Ardından dördüncü güne geldiğimiz zaman da bu karışıma ek olarak kahvaltıda domates, salatalık, bol bol yeşillik ve peynir gibi yiyecekler tüketebilirsiniz. Ve bir hafta boyunca kesinlikle karbonhidratlı besinler, un, şeker bu tarz şeyler tüketmiyorsunuz. Evet, yoğurdumu aldım. dört yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. Üzerine iki yemek kaşığı kadar leblebi tozundan ekleyeceğim. Şurada gördüğünüz karışımda sumak ve pul biber var arkadaşlar. Bendeki karışık o şekilde koyacağım. Siz e, yarım çay kaşığı kadar sumak, yarım çay kaşığı kadar pul biber ekleyebilirsiniz. Sumak ve pul biberden aldığımız destekle de e, vücudumuz zararlı maddelerden, kimyasallardan arınmış olacak. Antioksidan etkisi de oluşturduğu için vücudumuzu temizleyecek. Çok güzel e, ödem atmaya yardımcı olacak, zayıflamamıza yardımcı olacak bir kür.
Bu sayede yağ yakımını hızlandırmış olacaksınız. Dediğim gibi ilk üç gün e, yerken sabah, öğle, akşam bu, sadece bu kürü yiyorsunuz. Daha sonra dördüncü gün sabah kahvaltıda e, yeşillik, domates, salatalık, peynir ekleyebilirsiniz. E, gene öğlen yemeğinde de e, herhangi bir protein, işte e, tavuk olur yüz gram kadar, e, o şekilde bir protein ekleyebilirsiniz. Gene yanında bol bol yeşillik yemeyi unutmayın. Bol bol su içmeyi unutmayın. Proteini e, öğle yemeğinde dördüncü günden sonra ekliyorsunuz ve akşam yemeğinde gene bir şey yemiyorsunuz tabii ki bir hafta boyunca. Şimdi şöyle bir durum var. E, diyeti üç günden az uygulamayın. üç dört gün uygulayanlar sabah, öğle, akşam sadece bu leblebi kürünü yiyor ve yanında bol bol su içiyor. E, üç günden fazla uygulayacaksanız dediğim gibi e, dördüncü gün sabah kahvaltıda yeşillik, peynir, e, bu tarz şeyler ekleyebilirsiniz. Öğlende de işte yüz gram, yüz elli gram kadar e, bir tavuk protein olması açısından eklenebilir. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa kesinlikle doktorunuza danışmadan bunu uygulamayın arkadaşlar. Eğer yanında spor da yaparsanız çok güzel bir verim alacağınıza eminim. Siz de aşağıya verdiğiniz kiloları yazın. Videomun sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.